Merhaba herkese, yeni bir telefon incelemesi için yine karşınızdayım. Bu videoda ise konuğum uygun fiyat telefonlarıyla yakından tanıdığımız General Mobile'ın yeni çözümü GM23 olacak. Her yıl telefonlarını hem tasarım hem de donanım özellikleriyle çok daha ileri noktaya getiren General Mobile 5199 TL'den satışa sunduğu GM23 ile bulunduğu segmentte rekabeti kızıştıracağı benziyor. O halde sözü çok uzatmadan gelin GM23 hangi özellikle öne çıkıyor yakından bakalım. Hadi başlıyoruz. General Mobile adını son yıllarda daha sık duymaya başladık. Bu elbette tesadüf değil. GM serisi bulunduğu segmentte yıldan yıla daha iddialı çözümleriyle karşımıza geliyor. Bütçe dostu GM23'te bunun son örneği denilebilir. Cihazın performansına geçmeden önce tasarım tarafında yapılan dokunuşlara değinmek istiyorum. Öncelikle şık bir telefon olduğunu söylemem lazım. Renk seçeneği bakımından da kullanıcıların zevkine göre derin mavi, kutup beyazı ve simsiyah olmak üzere 3 farklı alternatifimiz var. Açıkçası her rengin telefona kattığı hava farklı ama ben özellikle derin mavi rengi daha güzel bulduğumu söylemem lazım. Bu renk hem pek çok telefonda görmediğimiz bir renk hem de şık görünümü destekliyor. Kamera kurulumu ve telefonun köşe hatları da bu güzel tasarımı destekliyor. Arka kapakta cam yüzeyin tercih edilmesi de önemli bir nokta. Telefon hem ince hem de hafif bir yapıda. Tek elle çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ekran kilidini de kolayca açabiliyorsunuz. Ekran kilidi demişken parmak izi sensöründen de bahsedeyim. Cihazda zaten yüz tanıma teknolojisi var ama parmak izinizi kullanmak isterseniz de telefonun güç tuşuna parmağınızı temas ettirmeniz yeterli. Tepkim hızı oldukça iyi ve parmağınızı hızlıca algılıyor. GM23 6.52 inç büyüklüğünde HD Plus bir ekrana sahip. Ekran çerçeveleri bu standartta bir telefon için beklentilerle örtüşen düzeyde ve kameranın ekranın üst tepe kısmında konumlandırıldığını görüyoruz. Telefonu kullanırken ekrandaki akıcı deneyimi de zaten fark ediyorsunuz hemen. Bunu 90 Hz ekran yenileme hızına borçlu olduğunu söylemek lazım. Oyun oynarken, video izlerken hızınızı ayak uydurabilen bir telefon kullanıyorsunuz. Bu seviyede bir telefon kullanırken genelde ekranda takılmaların olabileceği ve ağır bir telefon akıllara geliyor haklı olarak. Ama GM23'ü kullanırken bu önyargılarınızdan hızlıca uzaklaşıyorsunuz. Çünkü gerçekten de internette gezinirken, sosyal medya hesaplarınızı yönetirken ya da zorlu uygulamaları çalıştırırken ekranın aktığını görüyorsunuz.
Bu da kesinlikle GM23'ü bulunduğu segmentte öne çıkarmaya yetiyor. İşlemci tarafında GM23'ün MediaTek Helio G37'den güç aldığını görüyoruz. Bu işlemci bu sınıfa ait bir telefonda beklentileri fazlasıyla karşılayan bir performansın ortaya çıkmasını sağlıyor. HyperEngine teknolojisiyle desteklenen G37 işlemci beraberinde 4 GB RAM ile geliyor ama tabi burada bitirmiyoruz. Çünkü General Mobile artırılabilir bellek teknolojisini de bu cihaza dahil etmeyi ihmal etmemiş. Dahili RAM'in 4 GB ama uzun vadede bu telefonu kullanacaksak ve performanstan da ödün vermek istemiyorsak bu bellek teknolojisinden yararlanıyor olmamız önemli. 4 GB dahili RAM'e ROM alanından 4 GB sanal RAM takviyesi yapıyoruz ve 4 artı 4 GB RAM sayesinde telefonumuzun uygulamaları çalıştırırken soluğu kesilmiyor. Performans kaybı yaşatmadan her zaman akıcı bir deneyim elde etmek mümkün oluyor. Telefonu yoğun bir şekilde kullanırken acaba takılmalar yaşanır mı gibi bir soru aklınıza geliyorsa buna net bir şekilde hayır diyebilirim. Bu segmentte bir telefon için performans kaybını kullandım. Süre boyunca hiç görmedim ve işinin hakkını gerçekten de fazlasıyla verdiğini gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Performanstan bu kadar konuştuğumuza göre G23 uygulamada neler yapıyor biraz da onu görmek lazım. Şimdi isterseniz GM23 ile biraz oyun oynayalım.
Çektiğimiz fotoğraflar, videolar, telefona yüklediğimiz filmler, videolar vesaire hepsi çok daha fazla depolama alanı istiyor. Peki GM23 bu tarafta neler sunuyor? Dahili hafıza tarafında 128 GB'lık bir alanımız var. Ancak bu alan yeterli gelmezse ne yapacağım diyorsanız microSD desteğinden yararlanabilirsiniz. MicroSD kart desteği sayesinde 256 GB'a kadar ek depolama alanı elde edebiliyorsunuz. Gelelim kamera performansına. GM23 arka yüzde üçlü kamera kurulumuna sahip. 50 megapiksel çözünürlüğünde görüntü alan ana kameraya aynı zamanda makro ve derinlik kameraları da eşlik ediyor. 50 megapiksel çözünürlüğünde görüntü yakaladığınızda şöyle düşünün. 50 milyon pikseli kullanarak anı ölümsüzleştiriyorsunuz. Yani çektiğiniz fotoğraflardaki ayrıntılar daha belirgin bir hale geliyor, ayrıntılar kaybolmuyor. Çektiğiniz fotoğraflara derinlik katabilmeniz de tabii ki mümkün. Arka plan bulanıklaşırken özneye odaklanabiliyor ve kaliteli portre çekimler yapabiliyorsunuz. Makro çekim yapmak istediğimizde de GM23 işimizi fazlasıyla görüyor. Çiçekler, yapraklar ve etrafımızdaki herhangi bir nesneyi çok daha yakından fotoğraflayabiliyoruz. Bu da minik şeyleri detaylarıyla ekrana getirmemizi sağlıyor. Ayrıca canlı odaklama özelliği de yine bu telefonda mevcut. Böylece kullanıcılar çekim yaparken odaklandıkları nesneleri daha kolay bir şekilde değiştirme şansına sahip oluyor. Gece çekimlerinde çok büyük beklentim yoktu açıkçası seviye itibariyle ama loş ışıkta da GM23 ortalama bir performans gösteriyor ve kullanıcıların ihtiyacını karşılayan kalitede çekimler yapılabilmesine imkan veriyor. Selfie çekimleri söz konusu olduğunda GM23'ün ön yüzünde 8 megapiksellik bir kameramız var. Selfie çekimleri de genel hatlarıyla başarılı ve arka kamera moduna ihtiyaç duymadan da yüksek kalitede selfie çekimler yapabiliyoruz.
GM23 tüm bunları yaparken enerjisi bizim günlük koşturmacamıza dayanabiliyor mu mesela? Şu bir gerçek ki telefonların batarya ömrü tamamen kullanıcının kullanım senaryosuna bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Telefonunu sıkça kullanan, oyun oynayan, video izleyen bir kullanıcıyla tüm bunları daha az yapan kişinin kullandığı GM23'ün batarya ömrü elbette birbirinden farklı. Ancak ortalama bir performanstan söz ediyorsak GM23 bir günü rahat çıkarabilen bir batarya ömrüne sahip. 5000 mAh kapasiteli batarya enerjisini alan telefon bizi sürekli priz başına gitmek zorunda bırakmıyor. Yüksek enflasyondan dolayı telefonların ceplerimizi iyice yaktığı bir dönemden geçiyoruz. GM23 ise böyle bir ortamda bütçe dostu fiyatıyla kullanıcılar için güçlü bir seçenek olarak öne çıkıyor. Ben telefonda oyun oynayacağım, fotoğraf çekeceğim ya da multimedya ağırlıklı telefonu kullanacağım diyorsanız GM23 bu üç profile de uyuyor. Özellikle de şu sıra 5000 TL fiyatlarına bir telefon arayışınız varsa GM23 aradığınız telefon olabilir. Bu videoda General Mobile'ın yeni akıllı telefon modellerinden GM23 ile ilgili deneyimlerimi paylaştım. Öne çıkan özelliklerini anlattım. GM23 ile ilgili aklınıza takılan bir soru olursa da yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videoda yeniden görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.